2013 yılının Ocak ayı. Los Angeles, sabahın ilk ışıklarında bile tam anlamıyla dinlenmeyen bir şehirdi. Gökyüzündeki pus, yanan neon tabelaları ve bitmeyen araç sesleri, şehrin o kendine özgü karmaşasını yaratıyordu. Bu seslerin, ışıkların ve hareketliliğin arasında genç bir kadın yürüyordu. 21 yaşındaki Elisa Lam, sırtında bir sırt çantası, yüzünde merak ve tedirginliğin karışımından oluşan bir ifade vardı. Dünyayı keşfetmek istiyor gibiydi ama aynı zamanda dünyanın ona ne sunacağından emin değilmiş gibi. Elisa, Kanada'nın Vancouver şehrinde Çinli göçmen bir ailenin kızı olarak büyümüştü. Sessiz, düşünceli, duygusal biriydi. En çok da yazarak kendini ifade ederdi. Blogunda kendi duygularını, umutlarını, korkularını ve yalnızlık hissini içtenlikle anlatırdı. Bir yandan da ruh sağlığı ile ilgili mücadelesini hiç gizlemiyordu. Bazı günler enerjik ve heyecanlı, bazı günler ise içine kapanıktı. Bununla birlikte hayatı keşfetme isteğini hiçbir şey durduramıyordu. Blogunda "Dünyayı görmek istiyorum, korksam bile görmek istiyorum" diye yazmıştı. 2013'ün başında tek başına bir yolculuğa çıkmaya karar verdi. Ailesi endişeliydi ama Elisa planını tüm detaylarıyla hazırlamıştı. Haritası, notları, biletleri. Hepsini anne ve babasına gösterdi. Elisa önce San Diego'ya gitti. Fotoğraf çekti, gezdi, yeni yerler keşfetti. Sonra rotasını Los Angeles'a çevirdi. Şehri keşfederken bloguna küçük notlar yazdı. "Müze harikaydı. Hava bugün çok güzel." Kısa ama iç rahatlatan mesajlardı bunlar. Bir süre sonra uygun fiyatlı bir konaklama yeri aramaya başladı. İnternette gezinirken karşısına Cecil Hotel çıktı. Fiyatı uygundu, şehir merkezindeydi. Fotoğrafları biraz eski görünse de rahatsız edici değildi. Bazı yorumlarsa tuhaf hisler ve garip seslerden bahsediyordu. Elisa bunu önemsemedi. Sadece birkaç gece kalacağım diye düşündü. Cecil Hotel dışarıdan sıradan görünüyordu ama içeri girince zamanın bıraktığı izler belirgindi. Duvarlardaki eskimiş desenler, hafif titreyen ışıklar ve yılların yorgunluğunu taşıyan bir lobi. Elisa tüm bunlardan habersiz bir şekilde check-in yaptı ve odasına yerleşti. Los Angeles'taki günleri genelde sakindi. Elisa şehri dolaştı, kitapçılara gitti, fotoğraflar çekti, annesiyle mesajlaştı. Her şey yolunda gibiydi. 31 Ocak sabahı ailesine son mesajını attı. "Bugün ayrılıyorum, yarın Santa Cruz'a geçeceğim." Bu, Elisa Lam'dan gelen son mesajdı. Saatler geçti. Sonra günler. Ama Elisa'dan bir daha hiçbir haber gelmedi. Ailesi endişelenmeye başladı ve sonunda Los Angeles Polis Departmanı'na ulaşarak kızlarının kaybolduğunu bildirdi.
Polis ekipleri hemen Cecil Hotel'e gitti ve odasını kontrol etti. Oda düzenliydi. Valizi toplanmış, kıyafetleri katlanmış, bilgisayarı masanın üzerindeydi. Hatta ilaçları bile düzgünce dizilmişti. Fakat Elisa yoktu. Kapının kilidi içeriden açılmıştı. Ortada herhangi bir boğuşma, zorlanma veya karışıklık belirtisi de yoktu. Sanki Elisa havaya karışmış gibi iz bırakmadan kaybolmuştu. Otel personeli onun o sabah kahvaltı ettiğini ve sonra asansöre doğru gittiğini söyledi. Ama geri dönmemişti. Bunun üzerine polis ekipleri güvenlik kameralarını incelemeye başladı. Saatler süren kayıtlar arasında sonunda tek bir görüntü buldular. Bu görüntü Elisa Lam'ın bulunduğu asansör videosu. Ve bu video sadece polisleri değil, tüm dünyayı derinden sarsacaktı. Polis ekipleri Cecil Hotel'in güvenlik kameralarını incelemeye başladığında saatler süren görüntüler arasında yalnızca bir tanesi öne çıktı. Bu görüntü Elisa'nın kaybolmadan hemen önceki anlarını gösteriyordu. Fakat bu video olayın açıklığa kavuşmasını sağlamadığı gibi her şeyi daha da karmaşık hale getirdi. Asansörün içindeki görüntüde Elisa düğmelere basıyor, dışarıya bakıyor, sonra hızlı bir şekilde geri çekiliyordu. Sanki görünmeyen birinden saklanmaya çalışıyordu. Bazı anlarda ellerini tuhaf şekillerde hareket ettirdiği görülüyordu. Sanki biriyle konuşuyor ya da bir işaret yapıyordu. Video sessizdi ama sessizliği bile insanın içini ürpertiyordu. Kapılar bir türlü kapanmak bilmiyor. Asansör sanki kendi kendine çalışıyordu. Video internete düştüğünde milyonlarca kişi izledi. Binlerce yorum yapıldı. Herkes aynı soruyu soruyordu. Elisa neyi görüyordu? Bu soruya cevap bulmak için hem polisler hem de halk Cecil Hotel'in geçmişine bakmaya başladı. Çünkü bina yıllardır Los Angeles'ın en ürkütücü hikayelerine ev sahipliği yapıyordu. Cecil Hotel 1927 yılında şehir büyürken lüks bir konaklama noktası olarak açılmıştı. Geniş mermer merdivenler ve dönemin ihtişamını yansıtan büyük bir lobi. Ama bu ihtişam çok uzun sürmedi. Birkaç yıl sonra ekonomik kriz patladı ve otelin bulunduğu bölge hızla değişmeye başladı. Şehir merkezinin bu kısmı zamanla düşük gelirli insanların yaşadığı, işsizliğin arttığı, sokakların güvensizleştiği bir bölgeye dönüştü. Böylece Cecil Hotel eski misafirlerini kaybetti. Zamanla düşük bütçeli bir otele dönüştü. Sokakta zor zamanlar geçiren insanlar, geçici ev arayanlar ve yolcular burada kalmaya başladı. Yıllar geçtikçe bina kötü olaylarla anılan bir yere dönüştü. 1960'lara gelindiğinde Cecil artık karanlık hikayeleriyle bilinen bir yerdi. İnsanlar geceleri otelin önünden geçmekten çekiniyor, koridorlarda tuhaf sesler duyduklarını söylüyordu. O dönem gazetelerde çıkan haberlerde binanın geçmişinde en az bir düzine olay bulunduğundan bahsediliyordu.
Derken 1980'ler geldi. Cecil Hotel'in karanlık geçmişine yeni ve korkutucu bir sayfa daha eklendi. Los Angeles'ta işlenen bir dizi suçun faili olan ünlü bir suçlu bir süre Cecil'da ikamet etmişti. O yıllarda otelin içinde kimlerin yaşadığı, odalarda neler yaşandığı herkes için bir bilinmezdi. Bazı ekipler daha sonra bu dönemle ilgili araştırma yaptığında çevrede yaşayanların otel geceleri farklı bir enerjiye sahipti dediğini kaydetti. Bir süre sonra başka bir yabancı gazeteci de Cecil'de kalmıştı. Kendini suç araştırmacısı gibi tanıtmıştı. Ancak daha sonra onun da şehirde yaşanan bazı olaylarla bağlantılı olduğu iddia edildi. Böylece otelin karanlık şöhreti daha da büyüdü. Cecil Otel'in duvarları sanki geçmişte olan her şeyi içine çekmişti. Bina yenilense bile bu karanlık tarih hiç silinmiyordu. İşte Elisa Lam tüm bunlardan habersiz bir şekilde bu otele giriş yapmıştı. Onun için Cecil sadece ucuz bir konaklama yeriydi. Oysa binanın hikayesi bambaşka bir şeydi. Elisa'nın kaybolduğunu fark eden polisler otelin içini tamamen aradı. Odalar, merdiven boşlukları, depolar, çatı katı, her yer tarandı. Arama köpekleri bile getirildi ama hiçbir iz bulunamadı. Sanki Elisa aniden yok olmuştu. Her şey çıkmaza girmişken birkaç gün sonra otelde kalan misafirler resepsiyona gelerek sudan şikayet etmeye başladı. Basınç çok düşük, rengi garip, tadı kötü gibi şikayetler artınca otel teknik ekibi çatıdaki su depolarını kontrol etmeye karar verdi. Ve tüm soru işaretlerinin yönünü değiştirecek o an tam da burada yaşandı. Otelin teknik ekibi misafirlerden gelen şikayetler üzerine çatıya çıkmak zorunda kaldı. Cecil Otel'in çatısı çok yüksek değildi ama şehre tepeden bakan geniş bir alandı. Bu alanın tam ortasındaysa dört büyük su deposu bulunuyordu. Otel çalışanları misafirlerin suyla ilgili şikayetlerinin kaynağını bulmak için depoların kapaklarını tek tek kontrol etmeye karar verdi. Teknisyenlerden biri uzun süredir otelde çalışan sakin bir adamdı. Depolardan birinin kapağının tam kapanmamış olduğunu fark etti. Merdiveni tırmanıp üstüne çıktığında onu bekleyen manzarayı asla unutamayacaktı. Ağır metal kapağı kaldırdı ve suya baktı. Su bulanıktı ama birkaç saniye sonra suyun içinde bir şekil belirmeye başladı. Önce bir gölge gibi görünüyordu, sonra bir bedenin hatları netleşti. Uzun saçlar, bir yüz. Bu, kayıp genç kadın Elisa Lam'di. Teknisyen şaşkınlıktan dona kaldı. Sonra hemen koşarak yardım istedi. Çatı kısa sürede polislerle, acil ekiple ve otel yöneticileriyle doldu. Çevre güvenlik şeridiyle kapatıldı. Helikopterler binanın üzerinde dolaşmaya başladı.
O an Los Angeles'ın tüm haber kanallarına aynı cümle düştü. Kayıp genç kadın otelin çatıdaki su deposunda bulundu. Haber kısa sürede ülkeye yayıldı. Cecil Otel'in ismi tekrar gazetelere ve kanallara taşındı. Yıllardır süren kötü şöhreti yeniden konuşulmaya başlanmıştı. Ama Elisa'nın bulunmasıyla birlikte ortaya çıkan sorular haberin kendisinden daha ürkütücüydü. Elisa nasıl olmuştu da çatının kapalı kapısından geçmişti? Çatıdaki alarm neden devreye girmemişti? Ağır su deposu kapağı nasıl açılmıştı? Yapısı gereği içeriden kapanması imkansız olan kapak nasıl kapanmıştı? O gün ona ne olmuştu? Polis bu soruların yanıtlarını bulmak için çalışmayı genişletti. İlk olarak çatıya çıkan tüm yollar incelendi. Otelin çatı kapısı normalde kilitliydi ve açıldığında alarm tüm koridorlarda çalacak şekilde ayarlanmıştı. Fakat o gün hiçbir alarm kaydı yoktu. Kapı dışarıdan zorlanmamıştı. Yani biri kapıyı açmış olsa bile alarm devreye girmemişti. İkinci soru depo ile ilgiliydi. Su deposunun kapağı ağır ve sıkı bir kapaktı. Otelin görevlileri o kapağı kaldırmanın ciddi güç gerektirdiğini söylüyordu. Dahası kapak yukarı doğru açılıyordu. İçeri giren biri için tekrar kapatması neredeyse imkansızdı. Yine de kapak neredeyse kapalı halde bulunmuştu. Üçüncü soruysa su deposunun yüksekliğiydi. Depolar zeminden oldukça yüksekteydi ve düz bir merdivenle çıkılıyordu. Bu yükseklik özellikle yalnız birinin oraya çıkmasını zorlaştırıyordu. Tüm bunlar birleştiğinde soru daha da karmaşık hale geliyordu. Elisa Lam oraya nasıl ulaşmıştı? Polisin elindeki tek ipucu asansör videosuydu. O görüntülerde Elisa'nın davranışları hem tuhaf hem de açıklaması zor görünüyordu. Bazı uzmanlar bunun bir panik anına işaret edebileceğini söyledi. Bazı kişilerse onun birinden kaçıyor gibi davrandığını iddia etti. Sosyal medyada tartışmalar çığ gibi büyüdü. Video milyonlarca kez izlendi. İnsanlar Elisa'nın asansör içindeki el hareketlerini, dışarıya bakış şeklini, asansörün kapısının kapanmayışını saniye saniye analiz etmeye başladı. Birileri onu takip ediyor olabilir miydi, yoksa o an yaşadığı bir panik mi ona bunu yaptırmıştı? Asansör neden o şekilde çalışmıştı? Her teori yeni bir soru, her soru yeni bir karmaşa yaratıyordu. Polis araştırmaya devam ederken medyada Cecil Otel'in geçmişine dair eski haberler yeniden gündeme geldi. Otelin daha önce yaşadığı olaylar Elisa'nın vakasını daha da gizemli hale getiriyordu. İnsanlar Elisa'nın son günlerini geçirdiği bu binanın geçmişiyle kendi kaderi arasında tuhaf bir bağ kurmaya başlamıştı. Herkesin aklında tek bir şey vardı. Elisa Lam'in kayboluşu sıradan bir olay değildi ve polis kısa süre sonra nihai raporunu açıklasa bile bu gizem kapanmayacaktı. Elisa Lam'in bulunduğu günün ardından otelin çatı katı tamamen kapatıldı. Polis ekipleri su deposunun etrafına bariyerler çekti, güvenlik kameraları incelemeye alındı ve otelin içindeki tüm olası çıkış yolları kontrol edildi. Fakat yapılan her inceleme olayı açıklamak yerine daha da belirsizleştiriyordu.
Birkaç gün sonra otopsi raporu açıklandı. Resmi sonuç, kaza sonucu boğulma olarak kaydedildi. Bu açıklama teorileri durdurmak yerine daha fazla tartışma başlattı. Çünkü raporda Elisa'nın vücudunda bir mücadele izi olmadığı, dış etkilerin görülmediği, ilaç seviyelerinin normalden düşük olduğu belirtiliyordu. Yani resmi olarak bir saldırı işareti yoktu. Peki o zaman nasıl olmuştu da çatıya çıkmış, su deposunun içine girmiş ve günlerce kimse tarafından fark edilmemişti? Bir kesim bunun zihinsel bir dalgalanma sonucu yaşanan talihsiz bir durum olduğunu söyledi. Diğer bir kesimse bu açıklamayı eksik buldu. Kapalı kapı, devreye girmeyen alarm, ağır su deposu kapağı, kayıp telefon, bunların hiçbiri rapordaki basit açıklamayla uyuşmuyordu. İnternet dünyasında ise olay bambaşka bir boyuta taşındı. Binlerce kişi asansör videosunu tekrar tekrar izleyerek Elisa'nın hareketlerini analiz etmeye başladı. Bazıları onun görünmeyen biriyle konuştuğunu, bazıları ise tamamen paniğe kapıldığını düşünüyordu. Bir grup videoda zaman kayması olduğunu iddia ederek görüntülerin eksik ya da kesilmiş olabileceğini öne sürdü. Bu da insanların kafasını daha da karıştırdı. Otelde daha önce kalan ünlü suçlular, yaşanan trajik olaylar ve binanın atmosferi insanların zihinlerinde karanlık bir tablo çiziyordu. Bazıları otelin yıllardır taşıdığı ağır enerjinin insanları etkileyebileceğini bile düşünmeye başlamıştı. Sosyal medya platformlarında Elisa'nın kaybolduğu gün otelde başka birinin olup olmadığı, güvenlik kameralarının neden bazı yerlerde net olmadığı, çatı kapısındaki alarmın nasıl devre dışı kalmış olabileceği konuşuluyor, herkes kendi teorisini üretiyordu. Fakat tüm bu iddiaların ortasında kesin ve net bir kanıt yoktu. Elisa'nın telefonunun bulunamaması ise en büyük soru işaretlerinden biri haline geldi. Telefon kayıptı ve kimsenin elinde değildi. Bu da insanların olayın perde arkasında saklanan başka bir detay olabileceği fikrine kapılmasına yol açtı. Ona ait son mesajlar, blog paylaşımları, fotoğraflar hepsi duruyordu ama telefon ortada yoktu. Birçok kişi telefonun kaybolmasının olayın en önemli parçası olduğunu düşünüyordu. Aylar geçtikçe soruşturmalar kapandı. Cecil Hotel bir süreliğine tadilata alındı. Yenilendi, adı değiştirildi, konsepti modernleştirildi. Ama geçmişini hiçbir yenileme tamamen silemedi. Binanın koridorlarında hala tuhaf hissedenler, açıklayamadıkları sesler duyduğunu söyleyenler vardı. Bazıları asansörün hala garip şekilde çalıştığını iddia ediyordu. Elisa'nın ailesi ise acı ve belirsizlik içinde yaşamak zorunda kaldı. Kızlarının gerçekte ne yaşadığını kimse onlara tam olarak anlatamadı. Onlar için en zor olan şey tüm bu soru işaretleriyle baş başa kalmaktı. Elisa Lam'ın hikayesi zamanla modern çağın en bilinen şehir efsanelerinden birine dönüştü. İnternette hala tartışılıyor, belgesellere konu oluyor, dünya genelinde milyonlarca kişi tarafından merakla takip ediliyor. İnsanların bu olaya dair ilgisi belki de cevapsız kalan çok fazla soru olmasından kaynaklanıyor. Çünkü çözülemeyen her gizem insan zihninde daha da büyüyor.
Bugün Cecil Hotel'in önünden geçen biri sıradan bir bina gördüğünü düşünür. Ama o binanın duvarlarında yılların ağırlığı kadar yoğun bir sessizlik vardır. Asansörleri hala çalışır, ışıkları hala yanar, lobisi hala ayaktadır ama atmosferi her zaman biraz kasvetlidir. Çünkü bazen bir yer yaşananlarla birlikte değişir ve o değişim asla tamamen kaybolmaz. Elisa Lam'ın hikayesi de tıpkı bu atmosfer gibi insanlar için asla tamamen kaybolmadı. Bir genç kadın dünyayı görmek için çıktığı bir yolculuğun sonunda esrarengiz bir şekilde hayatını kaybetti. Bu olayın gerçek nedeni belki de hiçbir zaman %100 açıklığa kavuşmayacak. Ve belki de işte bu yüzden Elisa Lam vakası hala konuşuluyor. Çünkü bazen en korkutucu olan şey görünür bir tehlike değil, hiçbir cevabın olmaması.